Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Java örnekleri serisinin ikinci videosunu çekiyoruz. Megabytes Converter konulu soruyu yapıyoruz. Şimdi öncelikle soru bizden ne istiyor ona bakalım. Birincisi bir tane metot yazacağız. Metot name'i print megabytes and kilobytes. Return type'ı void olacak. Bir tane parametresi olacak. Tipi integer olacak ve ismi de kilobyte olacak. Bizim vermiş olduğumuz kilobyte cinsindeki değeri megabyte ve kalanını da kilobyte cinsinden yazacağız. Metodu yazmaya başlayalım. Öncelikle public static, tipi neydi arkadaşlar? Void'ti. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Public static void, ismi neydi? Print megabytes and kilobytes. Bir tane parametre alıyor arkadaşlar. Parametrenin tipi integer. Şurada görmüş olduğunuz gibi ismi de kilobytes. Geldim, integer kilobytes yazdım. Curly braces'lerimizi açtık. Öncelikle şöyle bir format istiyor arkadaşlar. Bu formatı hemen burada nasıl yazacağız ona bakalım. Birincisi şunu kontrol edeceğiz. Tek bir condition'ımız var. O da kilobyte sıfırdan küçükse invalid value döndüreceğiz. Yani yazdıracağız. İlk olarak iki tane değişken tanımlayalım. Hatta direkt isimleri şu şekilde yazarsak yazması daha kolay olacağını düşünüyorum açıkçası. Integer xx diyelim mesela. Buna kilobyte eşitleyelim. Zaten kilobyte şurada almıştık arkadaşlar. Hemen bunu kilobyte eşitliyorum ki aşağılarda sürekli kilobyte olarak yazmayayım. Daha kısa bir şekilde yazmış olayım diye. Integer yy dedik arkadaşlar. Buna da ne diyeceğiz? Tanımlasak yeter herhalde ya da sıfır da diyebiliriz şimdilik. Integer zz. 3 tane değişken tanımladık. Hemen ilk condition'ımızı yazalım. If eğer kilobyte büyük eşitse 0, değilse zaten else diyelim. System out println invalid value. Eğer xx büyükse, kilobyte'ımız sıfırdan büyükse neye bakacağız arkadaşlar? Hemen şunu yazacağız. Birincisi megabyte cinsinden değerini yazmak için xx bölü 1024 diyoruz arkadaşlar. Örneğin bize atıyorum 10.000 kilobyte verdiğini düşünelim. 10.000'i 1024'e böldüğümüzde kesirli bir şey çıkacak. 8 nokta şey ne yapıyordu? Integer bölmesi olduğu için direkt 8 alıyordu arkadaşlar. Şimdi bunu aldık, böldük. Sonra bir de ZZ var. ZZ'de neydi? Kalan kilobyte. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Kilobyte'ı yani xx modül 1024 yazdığımızda bu şunu verecek bize. ZZ'nin içerisine XX'in içerisindeki değeri 1024'e bölüyorsun. Sonra da kalanını ZZ'nin içine koyuyorsun demek oluyor arkadaşlar. Sonrasında hemen system out println formatımız nasıldı? Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Hemen geliyorum buraya. Birincisi kilobyte eşittir yy artı boşluk megabyte boşluk artı zz deyip tekrar artı. Burada da kilobyte yazıyoruz arkadaşlar. Peki başına ne koyacağız? Oraya da xx'i koymayı unutmayalım. Xx artı. Bu formatta bizden bir çıktı istiyor arkadaşlar. Şimdi metodu kullanmış olalım hemen. Metodu çağıralım direkt. Print megabytes and kilobytes. İçerisine örneğin ne verelim arkadaşlar? 34.560 verelim. Kodu çalıştırıyorum. Evet. 34.560 kilobyte 33 megabyte artı 768 kilobyte yapıyormuş arkadaşlar. Çok kısa bir örnek oldu. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.